Merhaba ben Uçmi. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte bugün sizlerle birlikte dünyanın en hızlı çalışanlarını izleyeceğiz sizlerle birlikte. Bu çalışanlar gerçekten hızlı, yani dünyanın bütün yerinde, işte ben genellikle hep Hindistanlı falan buldum, niye bilmiyorum ama çoğu Hindistanlı bulduklarımın aslında bu videolar biraz da rahatlatıcı yönleri var, yani hızlı yaptığı için biraz da rahatlıyoruz. Hadi izleye, izleyelim diyorum. Birinci videomuzdan başlayalım. Evet, şu yeleğimi de hemen giyiyorum. Hava biliyorsunuz ki soğuk. Birinci videomuz havalimanında camları silen bir ablayla başlıyor. Bilmiyorum abla mı? Bakın şimdi gerçekten hızlı yapıyor. Evet, bu abimiz de döner yapıyor ama burası Türkiye değil. Türkiye'de benziyor aslında. Oo, havada yakalıyor, şuna bak ya. Onlar nasıl birbirine çarpmıyor? Ben çarpar diye korkardım. Dediğim gibi ufak da bir rahatlatma etkisi var bu videoların. Bak işte bu gerçekten rahatlatıyor ama. Şimdi hem hızlı hem rahatlatıyor. Oo, abi şey gibi sayıyor. Hani öyle makineler var ya, onlar gibi sayıyor. Oha, kaç tane almış lan. Ben müdür olsam şu an onu terfi ettirmiştim gerçekten. Eğer bunu yapabiliyorsa müdürle terfi ettirirdim. Oha. Çocuğa bak. Bak bu aslında hızlı değil. Oo, baksana makinayla daha hızlı yapılıyor. Arkadaki kişi makinayla yapıyor. Makina daha yavaştı. Burada küçük pancake'ler ve hızlı döndürüyor. Abi artık alışmış. Aha. Uha, pamuk şekere. Ta mahallenin öbür tarafından geldi pamuk şeker işi yapmak için. Ve videomuz bitti. Videomuz iki dakikaymış lan. Niye bu kadar kısaydı video? Neyse öbürküne geçelim o zaman. Öbürkü ne ya? Öbürüne. Evet, böyle rengarenk içecekler var. Bakalım ne yapacak. Bak kesin birine do- aynen dediğim gibi birine dokunacak ve hepsi içine girecek. Abi arkasına bile bakmıyor yani. Bu kadar havalı. Şeydekini yaptı. Neydi o? Ee, zamanda geriye giden bir film vardı ya, böyle döndürüyor. Bak işte böyle cam şeyleri hızlı yapıyorlar abiler ya, böyle bir tık rahatlıyorum ya. O ne lan ellerindeki? İlk defa böyle bir şey gördüm ben bu arada. Ellerinden bir şey atıyorlar. İple birlikte koşuyorlar.
Aa, bak onları teker teker ayıracak o galiba o kağıtlar çok ince. Dediğim gibi bunların çoğunu Hindistan'da insanlar yapıyor. Yani benim dikkatimi o çekti. Videodaki çoğu kişiler bakın Hindistanlı hep. Oğlum benim dişim acıdı lan. Yapma oğlum. Yani hızlı olsa bile benim dişim acıdı. Yapma bunu yani. Ben sana Hindistan cevizi alırım. Evet, bunlar da yeni bir soluk getirmiş boya yapmaya. Ulaşılamayan o üst taraflara bu şekilde yapıyorlar. Türkiye'de böyle bir sistem yok diye biliyorum. <laughs> Yani bunlar böyle zıplama şey değil miydi ya? Bunu Instagram'da görmüştüm. İşte bunlar da bazıları hızlı, bazıları ise birlikte yapılan işlerle hızlı. Yani e, demek istediğimi anladınız mı? Bir elin nesi var, iki elin sesi var taktiğiyle yapılan hızlı işler. Bazıları da adamın kendisi hızlı zaten. Bak bu güzel bir şey kurmuş oraya, düzen kurmuş. Bu da lok şey neydi bunun adı ya? Adını unuttum lan. Lokma lokma. Aynen, abimiz Türk. O bıyığı gördüysek ve abimizin üstündeki o kıyafeti gördüysek bu abimiz Türk. Türk ne lan? Turkey. Muhtemelen Hindistan, çünkü Hindistan lezzetlerine benziyor biraz. Full bol soslu spicy'li yemekler yapıyorlar. Muhtemelen burası orası. Ama bunun neyi hızlı? He, paketlemesi hızlı. Ben de diyecektim bunun neyi hızlı? Bak şimdi şöyle çat yapıyor ve paketliyor. Bak hareket şu. Abi ben yine de hızlı olsam bile kendime güvenemem. Hani arada bence bir lirayı falan atlarım diye yine de bakardım ya. Ne bileyim yani. Makineler bile hata yapabilir yani. O yüzden ben tek tek sayardım hızlı olsam bile. Oo, çocuğa bakın. Evet. Oo, bu arada abla güzelmiş yani. Niyeyse abla dikkatimi çekti ama abla hem hızlı hem güzel. Yani ne var yaptığı şey şu. Bununla, bunu ben de yaparım bak. Abi hiç hijyenik değil ya. Hindistan burası aynen. Uf abi ne bileyim buralar bana çok hijyenik gelmiyor ya. Üf. Bu damga mı vuruyor, ne yapıyor anlamadım. Galiba damga vuruyor aynen. Ne bileyim bu videolar benim hızlı olmama değil de yani hijyen açısından çok hijyen olmadığını gösteriyor ama ama adamlar hızlı yani şimdi. Ama çok şey yani. Abimiz paketleme yapıyor. Benim arkadaki şey dikkatimi çekti. Arkadaki şey yıkılmış galiba bir tanesi. He ya pardon. Yağymış.
Oha lan, kafası acımıyor mu? Şuna bak. Yandaki adam da yapıyor bu arada. Oha, bir de atıyor. Oha. Bir de adam havaya atıyor. Yuh. Oğlum bu ne lan? What the fuck? Oğlum bu ne? Adam kafasına bildiğin şu an şey evi inşa etti yani. Oha lan. Oğlum niye hep Hindistanlı ya? Gerçekten niye hep Hindistanlı yani? Söyledim size, videonun başından beri Hindistanlı var videoda. Oo, bak gerçekten hızlı doğruyor. Yani orta kalınlıkta ve hızlı doğruyor. Bir tık ama kalın doğruyor yani. Hızlı doğramasına rağmen. Evet, burada da abimiz koyunu tıraş ediyor ve bir tane düzenek kurmuş. Ve koyunu hızlı şekilde tıraş ediyor. Oğlum koyunun şey şeyini kıracağım, boynunu kıracağım. Biraz hayvana iyi davran diyeceğim de hayvan da çok uslu durmuyor. Evet, hayvanı e, tüyünden arındırıyorlar. Anlamadım, hayvanı kesecekler mi yoksa hayvan rahatlasın diye mi kesiyor, şey tüylerini kesiyorlar?
रहा है।
Evet, şimdi e, bir tane video buldum ama arkada birisi konuşuyor.
उसके महीने
E, video konuşmalı. Arkanın sesini kısacağım.
का नतीजा है, मगर ये काफ़ी
Evet, burada hızlıca limon kesiyor. Tık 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 tık. Orada ben olsam elim gitmişti.
Role कर रहा है।
Oha lan, bu ne böyle?
इस video को देखकर आप ही हैरान रह गए होंगे, जो कि तवे पर मौजूद गरम गरम स्नैक्स को बहुत ही तेज़ी से रोल कर रहा है।
Oğlum bu, bu beni niye bu kadar rahatlattı? Ne bileyim, çok rahatlattı bu video beni yani. Böyle döndürüyor ya çubuklarla. Bu da çapraz bir şekilde kesiyor.
Triangle shape में छोटे छोटे
Bak bu videodakiler gerçekten hızlı. Öbür videodakiler bir tık yavaştı ama bu videodakiler gerçekten hızlı çalışanlar.
क्योंकि अगर मैंने इसे ट्राई करने की कोशिश की तो शायद एंटरटेन करते हुए बहुत
Oo, pizzayı bu bayağı iyi çeviriyor ha.
इसके लिए इसने काफ़ी प्रैक्टिस की होगी, मगर अब तो ये इस काम में बहुत
Oğlum bu adam bildiğin pizzayla oynuyor lan. Şöyle bir şeyler yapıyor. Oha. Adam sırtında falan gezdiriyor.
इस पिज़्ज़ा बनाने वाले।
Evet arkadaşlar. Videolarımız bu kadardı. Hızlı çalışanlar dediğim gibi bulabildiklerimi buldum. Ee, yani en iyi videolar bunlardı. En fazla izlenenler, e, en çok sevilen videolar bunlar olduğu için bunları bulabildim. Ee, en güzellerini bulmaya çalıştım. Video like atarak destek olabilirsiniz. Sözümü tutuyorum. Ee, tabi ard arda attım. Ee, iki kere ard arda attım. Evet, gördüğünüz gibi videoları ard arda atıyorum. Ee, Dünyanın sonu geliyor olabilir <laughs> gerçekten ya. Ben bile kendime inanamadım ay, videolar arda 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 attığıma. Şu kelimeyi söyleyemiyorum videonun başından beri. Neyse, bir dakikada görüşmek üzere diyorum. Siz bana destek verdik, verdikçe, izlenmelerimiz yükseldikçe ben daha da gaza gelip daha da hızlı videolar atacağım dediğim gibi. YouTube'a geri döndük ve inşallah bu şekilde devam edeceğiz dediğim gibi. Neyse, bir dakikada görüşmek üzere diyorum. Bye ve bye.